Münafıklar Mehdi döneminde tüm dünya tarafından tanınacaklar mı?
Tabii onlar hepsi hikayeleriyle tek tek bütün dünya tarafından tanınacak. Nasıl sahabe dönemindeki münafıklar tanınıyor. Bütün mesela konuşmaları, bütün en ufak ifadeleri, peygambere yönelik bütün ifadeleri tek tek biliniyorsa münafıkların da isim isim, ki şu an teknoloji daha da gelişmiş, o devirde kağıtlara yazmışlar, hafızalarını almışlar. Buna rağmen bütün münafıklar su gibi Müslümanlar tarafından biliniyor şu an. Ama ahir zaman münafıkları bunlar da ayrı Deccal güruhu olarak, yani Deccal'e bağlı bir komite olarak çok önemlidir. Peygamberimiz onlarla ilgili çok fazla hadis söylemiş. Onlar da tabii isim isim, görüntüleriyle, sesleriyle tek tek bütün dünyaya insanlar tanıtılacaklar. Yani bilinmedik hiçbir münafık olmayacak.
İnşallah.
Ahir zaman münafıkları çok hayatidir. Ya Peygamberimizin çok fazla hadisi var. Bir tane, iki tane, üç tane değil.